sevgili oğlaklar. Ailenizle bağlantılı bazı maddi konuların gündemde olduğu bir gün geçirebilirsiniz. İletişim kabiliyetiniz artabilir. Yanlış anlaşılmalardan korkmayın. Fikirlerinizi, beklentilerinizi rahatlıkla aktarabilir ve çözümler üzerinde tartışabilirsiniz. Bugün 6 Ekim 2015 Salı. Mars günündeyiz. Yengeç burcundaki ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Ay 11.32'den sonra Aslan burcuna geçecek. Sabah saatlerinde hassas ve kırılgan enerjilerle iç dünyamıza yönelebiliriz. Terazi burcundaki güneş bugün Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Önemli değişim ve dönüşümler için daha güçlü ve kararlı hissedebiliriz. Asan burcundaki ay öğle saatlerinde Terazi burcundaki Merkür ve Yay burcundaki Satürn'e olumlu açı yapacak. Gelecek hedeflerimiz ve kariyerimizle ilgili konularda özgüvenli ve cesur adımlar atabiliriz. Önemli haberler almamız, otorite pozisyonundaki kişilerle görüşmemiz mümkün. Yarım kalmış, tamamlanması gereken konularla da ilgilenebilir, düzenlemeler yapabiliriz. Müzik Sure.